Bugün Türkiye gibi bir ülkenin Osmanlıdan bu yana gelen bir ülkenin hala gece saat 12'de müzikten rahatsız oluyorlar ve devlet bunu yasaklıyor gibi bir perspektife e, ulaşmış olmasının tabii ki ülkenin kendisi değil ülkeyi yönetenlerin e, tam akıllara ziyan bir durum. Bunun hiçbir şekilde rasyonel bir karşılığı yok. Bu tamamen ideolojik bir perspektif. Bazıları bunu bir Erdoğan'ın gündem değiştirme çabası olduğu kanısında, yani Türkiye'nin esas gündemi ekonomi, Türkiye'nin esas gündemi Sedat Peker'in ifşalarından sonra ortaya çıkan yolsuzluklar, yeraltı dünyası, Türkiye'nin ekonomisi diğer gerçek gündemi, Türkiye'nin çok ciddi dış sorunları var. Tabii ki salgın hala bir şekilde var ve Erdoğan konuyu değiştirmek için böyle bir şey yapıyor. Sanmıyorum, böyle bir şey yaptığını sanmıyorum. Normal şartlarda aslında demin de başta da söyledim, ilk cümleyi söyleyip devamını söylemese bu pekala salgınla mücadelede e, uygulanan bir takım tedbirler olarak pazarlanmaya çalışılabilirdi. Çok e, inandırıcı olmazdı ama en azından böyle bir şey olurdu ama sonra Erdoğan'ın muhtemelen e, şeyin dışına nedir prompter dışına çıktığını sanıyorum. O anı izlemedim fakat o içinden geleni e, söylemişe benziyor çünkü gece saat 12'den sonra ya da hatta aslında her zaman için içkili eğlence yerleri e, müzik gece çalınan müzik vesaire bunlardan çok memnun olmayan bir kişi olduğunu herhalde e, tahmin edebilirdik. Ama bunu Türkiye gibi bir ülkede kendince uygun olduğunu düşündüğü bir zamanda ve bir fırsatta dayatabileceği konusunda herhalde birçok kişi e, buna e, nasıl söyleyeyim ihtimal vermezdi. Şimdi ihtimal verenler haklı çıkmış gözüküyorlar.